Aynalar bakmayın yüzüme dik dik, işte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma, başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza, benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme, acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim, kutsi emaneti yedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade, dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde deme. Merhamet, suçumdan üstün merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolu kesti. Ya 1000 yıl ya 1000 asır sonra o gün gelecek. Koklarken küllerimi mezarımda bir böcek, o kadar yanacak ki bir yüksüklük toprağım, yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Ve birden bakacağım, her tarafım bitişmiş. Başım toprak altında bir maden gibi pişmiş. Nefesten daha ince bir ipek kumaş, derim fosfordan daha parlak, ince uzun ellerim. Dalacağım kendimin hayran hayran seyrine, diyeceğim bu dönen şeyler eski yerine. Benim diye baktığım şeyler miydi bir zaman? Külümün rüyası mı yoksa gördüğüm? Ama başımda açılacak fanilerin seması ve onların toprağa gerçek diye teması bir tatlı vehim gibi içimi bayıltacak. Toprağın koşacağım üzerinde yalnayak. Şehrin dolaşacağım kuş gibi etrafında, bir beyaz hayaletin upuzun çarşafında gezeceğim doğduğum evin odalarını. Geceleyin koskoca şehrin lambalarını bir keskin üfleyişim söndürmeye yetecek. Korku şehrin çelikten sesini tüketecek. Her şey susacak o an, çalınacak kapılar, kiremitleri yaprak yaprak alan bir rüzgar ağzımdan haykıracak. Uzun, gizli, çapraşık, erişilmez fikir ki düğüm düğüm dolaşık.
Sarıldıkça boşanan yumak, çözülen demet, başı görünmez hayal, sonu gelmez nedamet. Hasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Ta karşımda yapraksız, kullanılmış bir takvim, üzerinde bir resim, azgın, sonsuz bir deniz. Kaygısız, düşüncesiz çalkanıyor boşlukta. Resimde ise bir nokta, yana yatmış bir gemi, kaybettiği alemi arıyor deryalarda. Bu resim rüyalarda gibi aklımı çeldi, bana sahici geldi. Geçtim kendi kendimden, yüzüme o resimden köpükler vurdu sandım. Duymuş gibi tıkandım, ciğerimde bir yosun. Artık beni kim tutsun, denizler oldu tasam, yakar onu bulmazsam beni bu hasret dedim. Varırım elbet dedim bir ömür geze geze takvimdeki denize. Ne var, bana ne oldu? Odama nasıl doldu birdenbire bu meltem ve dalgalandı perdem, havalandı kağıtlar. Odamda kıyamet var. Ah yolculuk, yolculuk. Ne kadar baygın, soluk. O gün biz de deniz. Ve ne titrek kalbimiz ve eşyamız ne küskün. Yola çıktığımız gün bir sıraya dizilmiş, gözyaşlarını silmiş, bakarlar sinsi sinsi. Niçin o anda hepsi bir kuş gibi hafifler, arkamdan geleyim der. Niçin o güne kadar dilsiz duran ne kadar eşya varsa dirilir, yolumuza serpilir. Ufak böcekler gibi gezer onların kalbi, üstünde döşemenin. Bir gizli didişmenin saati çalar o an. Birden bakar ki insan her şey karmakarışık. Ayırmak olmaz artık bir kalbi bir taraktan. Fakat ağlayaraktan çekilir geri geri. Terk eder bu mahşeri. Bu mahşerin içinden o gün ben de geçtim, ben. Nem varsa evim, anam, çocukluğum, hatıram ve ne sevdalar serde bıraktım gerilerde kaçar gibi yangından. Rüzgarların ardından baktım da süzgün, süzgün, kurşun yükünü gönlün tüy gibi hafiflettim, denize hicret ettim.